Herkese merhaba. Bugünkü analiz konuğu benim de çok sevdiğim bir isim Farah Zeynep ABDULLAH. Analize geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakalım numaralar neler söylemiş. İfade kader sayısı 6. Beslenme, güzellik, aşk ile ilgilidir. Kendisinin ne yapmak istediğinin çok farkındadır. Çok pratik zekalıdır bir taraftan da. Güzel görünmeyi çok sever. Özellikle belli sıkıntılı konularda tık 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 konuları çözer ve analitik olarak bu konuların üstüne gider. Fakat bazen sıkılabilir. Sıkıldığında da her şey yolunda giderken hayatında bir anda olay çıkartır ve bu olaydan, kaostan beslenir. Ruh güdüsü ise 8. Başarı, kariyer, maddiyat ve güç demektir. Gücü çok sever, çalıştıkça güçlenir. Güçlendikçe de başarıyı elde ettikçe de para kazanır. Para kazandıkça da bu başarıyı elde etmekten mutlu olur. Bir taraftan da insanlarla zıtlaşabilir tabii bu başarıyı elde ederken. O yüzden bazen kendisi soğuk ve otoriter gözükebilir. Yaşam yolu 7. Analitik zekası vardır. Çok ciddi sorunları tık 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 hemen biraz önce de bahsettiğim gibi çözer. Çalışkan insanlardır. Çalışmayı çok sever. Bir taraftan da çalışırken hayatında birçok şeyi kenara koyabilir. Kendisini sürekli geliştirir. Dünyevi şeylere çok inanır ama ruhani şeylere çok yakın olduğu söylenemez. Bir başka analiz konuğumda tekrar bir arada olmak üzere numaralarla kalın. Hoşça kalın.